Evet şimdi alacak. Hadi al be. Ben gir. Sakin sakin. İleri gel. İleri gel. İleri gelir misiniz? İsmail kur. İsmail kuruyor. İsmail kuruyor. Sağlı gelsenize kanka duvara. Demat ileri doğru gel. S C bas, sadece Undi alacağız kanka. İsmail bir gelin hadi. Gelin. Enderim aleykümselam, hoş geldin. Kanka benle bir oynarsanız bir, bir hel gelsek yürüyeceğiz artık da. Ben de boss az önce görünmüyordu. Vur boss'a. Bunu üç kere üç kere düşecek bu. Bu bittikten sonra durmayın. Bak oda açılacak. Doğru ileri koşacağız, tamam mı? Özellikle asasımız. Mob ortaya attı bak. Mob ortaya attı. Gresh Garmiç. Ona vuruyorsun şimdi. Valla biz şansa girdik ya, bakalım. Kanka biz de geçen hafta giremedik de bu hafta girdik ya. Son kırmızı can da asılın ha. Şimdi bunu hemen tutmaya çalış. İleri koşmamız lazım, haberiniz olsun. Öldüğü gibi bir kişi bir kişi perinin başında kalsın. Asaslar. Koş ileri ileri koş. Ama ilk önce şu moba ilk vuruş önemli kanka. Gel gel gel, şu Purius'a hemen vur. seksen level sınırı var aynen. Oso Undi. Şu kafamda muspel var. Vursana. Vuranlar vursun. Hadi bir hel. Buju, Buju polar mi? Buju aldık lan. Oğlum Buju aldık lan. <laughs> Gör stretch'i. Mospel'e devam et. Bak iki tane mospel var. Vur şunlara. İleri doğru yürüyorum. Geliyorum. Abi çok iyi ya. Çok iyi ya. <clears throat> Aldım aldım. Drop oda. Oğlum kaç kalık drop kanka? Aldım aldım. Kaç kalık drop kanka? Bu ikinci hafta daha droplar hakkında bilmiyorum kaç K. Tamam tornat. Moonlight'ı trade atsana şuradan. Şu N P C'de. Kanka yayına bak. Ben de ben de. Aha. Spear kanka Raptor'un U T C itemi ama A P'si artı bir Raptor'a göre çok fazla. Jamadar. Assassin. Haşmet'le Buju'yu taktırıp şeyle mi uğraşalım? Bir daha açma parasıyla mı uğraşalım? Tamam. Kanka şöyle söyle. Piyasası ne, ne kadara satılmış geçen hafta? Hiç bilgim yok.